iki bin on dörtte gençlik iletişimi platformu olarak üniversite öğrencileriyle buluşan BanaBak, iki bin on yedinin sonunda fırsat fırsatı çağırsın sloganıyla P and G Türkiye'nin ilk startup'ı olarak mobil uygulama dünyasına girdi ve P and G markalarının gençlere doğrudan ulaşabilmesinin yolunu açtı. Ancak yedi yılın sonunda yeni kullanıcı kazanımı ve aktif kullanıcı rakamlarında düşüş gözlemlenmeye başlandı. BanaBak nasıl tekrar popüler olabilirdi? Önce gençlerin günümüzdeki beklentileriyle BanaBak felsefesini gözden geçirdik. Görülmek, görünür olmak ve baktığı şeye değer katmaktan yola çıkarak logo, slogan, marka duruşu ve kazanç yapısını yeniledik. Baktıkça kazandıkları para birimine Box dedik. Tüm iletişimi oyun ve kazanma üzerine kurduk. Uygulamanın temel amaçlarından biri olan fiş çek mekanizmamızı otomatize ederek gerçek zamanlı içgörülerle tasarlanmış ve kişiselleştirilmiş faydalar sunduk. Popüler, genç ve potansiyelini gerçekleştirmeye odaklı isimler olan Çukur ve Aşk yüz bir dizilerinin sevilen oyuncusu Kubilay Aka ve Son Yaz dizisinin çıkış yapan oyuncusu Hafsanur Sancaktutan'ı BanaBak'ın marka yüzü yaptık ve bakarsan box olur, bakmazsan yazık olur dedik. P and G ürünlerinin oyunlaştırıldığı ve boxların nasıl kazanıldığını gösteren tüm P and G markalarını uygulamada da olduğu gibi içine alan, mobil uyumlu, dikey çekilen eğlenceli bir film yaptık. Her cümlede bakmaya vurgu yapan, hızlı, eğlenceli, akıllara kazınan bir müzikle filmimizi destekledik. Dijital mecranın doğasına uygun olması için kısa versiyonlarla gençlerin sıkılmadan defalarca izleyebileceği filmler oluşturduk. Hafsanur ve Kubilay'ın da özel paylaşımlarıyla iletişimimizi destekledik. Her ay platform üzerinden kazandıran sorular sorarak gençlerin popüler buldukları trendlere yönelik bilgiler edindik ve bunlara göre sosyal medya içeriklerimizi oluşturduk. Bu içerikleri de BanaBak uygulamamıza yönlendirdik. BanaBak'ın gençler arasındaki bilinirliği iki bin on dokuza göre on iki puan arttı. yüzde üç yüz altmış beş oranında yeni kullanıcı kazanıldı. Aktif kullanıcı sayısı iki yılın rekorunu kırdı. BanaBak'ı yeniden bakılan bir uygulama haline getirdik.